Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Can Yaman'ın İtalya'da, İtalya sokaklarında çok güzel, çok iyi, e, yani karelerini, e, görüyoruz arkadaşlar. Can Yaman İtalya'da farklı bir şekilde, e, tarz bir şekilde karelerini görüyoruz. E, ve çok güzel kombini yapmış. Sizler için de çok özel karelerini sunuyorum arkadaşlar ve Can Yaman yepyeni, e, projede olacak, yepyeni dizi projesinde olacak. Çok farklı şekilde bakalım, e, Can Yaman'ı nasıl bir karede göreceğiz arkadaşlar. Ve Can Yaman zaman zaman kendi Instagram hesabında, e, zaman zaman paylaşıyor. E, sizler de umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yepyeni karelerde, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.